Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Hafta sonundayız ve birbiri ardına çok güzel haberler gelmeye devam ediyor. Tabii ben gündüzleyin çok fırsat bulamıyorum. Çünkü hafta sonunu tamamen Gökdeniz'le geçirmek durumundayım. Gece olduğunda da hem haberleri paylaşıyorum hem de eğitimim devam ediyor. Hem öğrenim durumum hem de web sayfasıyla ilgili hala eğitim alıyorum. Ve çok enteresan, çok güzel bir haber hemen denk geldi. Bu haberi de paylaşmadan bugünü sonlandırmak istemedim. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi çok önemli iki isim var. Jermall Charlo Super Welterweight'te ve Errol Spence Jr. PBC Al Haymon çok enteresan bir kart açmayı planlıyor. 3 veya 10 Temmuz arasında Charlo ve Castano karşılaşması olacak. Main event dedikleri gecenin maçı ve undercard olaraktan da Errol Spence Jr. Yordenis Ugas'la karşı karşıya gelecek. Dolayısıyla muhteşem bir karşılaşma. Tabii benim aklıma hemen Anthony Joshua ve Tyson Fury karşılaşması geldi biliyorsunuz. Joshua ve Fury karşılaşmasında büyük muhtemel pazartesi salı günü bir haber çıkacak diye ümit ediyoruz. Çünkü yarın pazar Tyson Fury ve ekibi kendilerine sunulan teklifleri gözden geçirecekler ve bir karar verecekler. Dolayısıyla Al Haymon da tabii ki rakip biliyorsunuz. Aynı zamanda Deontay Wilder'ın temsilcisi ve bana göre Joshua Fury karşılaşmasına misilleme olaraktan bu kartı açıyor. Tabii haberin detayına girmeden önce Charlo'yu birçok kişi ülkemizde tanıyor ama Brian Carlos Castano'yu belki tanımayan arkadaşlar vardır. Geçtiğimiz Şubat ayında Patrick Teixeira'ya karşı karşıya geldi. Patrick'te WBO'nun Super Welterweight kemeri vardı. 12 roundluk muhteşem bir karşılaşma sergiledi ve unanimous decision 3 hakem kararıyla bu karşılaşmayı aldı. Bu karşılaşmayı izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Şayet izlemeyen arkadaşlar var ise. Çocuk Amerika'da çok tanınan bir isim değil ama bu Teixeira ile yapmış olduğu mücadelede bütün dikkatleri üzerine topladı. Ve şimdi de Jermall Charlo ile karşı karşıya gelecek. Biliyorsunuz Jermall Charlo'da da şu anda 3 kemer var. Dolayısıyla Super Welterweight'te 154 pound'da tüm kemerler birleşecek ve tabii ki undercard maçta da Errol Spence Jr. ile Yordenis Ugas karşılaşması var. Ben metni tamamen okumak istiyorum öncelikle. Önemli bölümleri sizlere aktaracağım. Zaten web sayfamızda haberin detayını çok detaylı bir şekilde titizlikle sizlere Aktarmaya gayret gösterdim. IBF, WBA ve WBC Super Welterweight kemerlerinin sahibi Jermall Charlo ve WBO kemerinin sahibi Brian Carlos Castano karşı karşıya gelecekler. Aynı gece undercard maçlarda da welterweight'te WBC ve IBF kemerlerinin sahibi Errol Spence Jr. ve WBA kemerinin sahibi Yordenis Ugas karşı karşıya gelecek. Tabii ki karşılaşma Fox Sports tarafından yayınlanacak. Büyük muhtemel tabii ki PPV olacak. Yani öde izle olacak. PBC, Charlo Castano ve Errol Spence Jr. Ugas karşılaşmalarında görüşmeleri olumlu sonuçlandırırsa bu inanılmaz bir kart olacak. Temmuz ayında yapılması planlanan Anthony Joshua ve Tyson Fury karşılaşmasından çok daha heyecanlı bir gece olması bekleniyor. Charlo ve Castano, Spence Jr. ve Ugas maçları için PBC'nin başkanı Al Haymon yakında bir basın açıklaması yapacak. PBC için Charlo ve Spence'in dövüşlerini bir araya getirmek çok akıllıca bir hamle oldu denildi. Çünkü bu iki karşılaşmalar, yani bu iki farklı sikletteki kemerlerin birleşmesi ve popüler isimler bir de biliyorsunuz ve PPV satılmasında muhteşem bir rekor bekleniliyor. Bazı boks hayranları tabii ki Yordenis Ugas Amerika Birleşik Devletleri'nde çok tanınan bir boksör değil. Ama Carlos Castano kendisini kanıtladı ama henüz önemli bir maçı vardı. Dolayısıyla her ikisi de yetenekli boksörler olmalarına rağmen farklı günlerde bu karşılaşmalar olsaydı bu kadar dikkat çekmezdi deniliyor değerli arkadaşlar. Tabii 154 pound'da, yani Super Welterweight'te tüm kemerler Charlo ve Castano dövüşünde ortada olacaklar. Bu durumda tabii ki Amerikalıların en çok sevdiği karşılaşmalardan kazanan her şeye sahip olacak değerli arkadaşlar. Errol Spence Jr. ve Jermall Charlo Birleşik Devletler'de çok popüler isimler fakat ülke dışından gelen rakipleri Amerikalılar yeterince tanımıyorlar. Bu tür karşılaşmalarda da ülkede tanınmayan rakiplerin, rakip boksörlerin popüler rakipler karşısında maçı satıp satmayacağı endişeleri çok fazla oluyor. Yine de Charlo ve Spence Jr.'ı aynı gecede aynı kartta görmek hayranları oldukça olumlu yönde motive edecektir denildi. Tabii ki bu karşılaşmanın bir başka önemli tarafı daha var biliyorsunuz. Errol Spence Jr. büyük muhtemel WBO kemerinin sahibi.
Terence Crawford'la karşı karşıya gelmeyecek ve 2022 yılında siklet yükseltecek. Super welterweight'e çıkacak. Tabii ki Charlo ve Castano karşılaşmasını kazanan boksörle de Errol Spence Jr.'ın 2022 yılında karşılaşma yapması düşünülüyor. Haberler bu yönde değerli arkadaşlar. Tabii Castano'nun bu dövüşte Charlo'yu yenme şansı oldukça yüksek diye yazılar yazılıyor, yorumlar yapılıyor. Charlo adına küçük bir üzüntü görmemiz sürpriz olmayacaktır denildi. Ancak bu olursa 2022 yılında Spence ve Castano karşılaşması da mükemmel bir karşılaşma olurdu. Tabii ki Charlo Temmuz ayında olası bir yenilgi yaşarsa Castano ile rövanş maçı yapmakta ısrar edeceğine de inanmalıyız denildi. Çünkü Charlo kaybın intikamını almaya çalışmadan vazgeçmeyecek kadar gururlu biliyorsunuz. Tony Harrison mağlubiyeti sonrası neler yaşadığını hep birlikte gördük. Gerçekten çok aşırı duygusal bir boksör Jermall Charlo. Tabii Errol Spence Jr. ve Ugas karşılaşmasında, yani 147 pound'da welterweight'te 4 kemerden 3'ü ortada olacak. Sadece Terence Bud Crawford'ın WBO kemeri masada olmayacak. Castano geçen Şubat ayında WBO unvanını kazandı. Şampiyon Patrick Teixeira'yı Kaliforniya'da muhteşem heyecanlı bir karşılaşmayla 12 round sonunda unanimous decision 3 hakem kararıyla yenmişti. Arjantinli Castano'nun dövüşünü daha önce hiç görmemiş birçok sıradan boks hayranı onun içeride sergilediği agresif dövüş stilinden oldukça etkilendiler. Castano karşılaşmanın zili çaldığı andan maç bitimine kadar karşılaşmayı mükemmel bir şekilde götürdü. Skor kartları da 119, 109, 120, 108 ve 117, 111 olaraktan yansıdı değerli arkadaşlar. Tabii ki ben daha önce de söylediğim gibi haberin başında mutlaka Castano ve Teixeira karşılaşmasını mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçi bizim ülkemizde çok bu sikletler pek itibar görmüyor ama o kadar heyecanlı bir karşılaşma anlatamam. Çok temiz net yumruklar var ve Castano çenesi çok sağlam bir boksör. Özellikle de 6. veya 7. roundtu. Arka arkaya iki tane çok sert, çok temiz aparkatlar aldı. Ama dengesi dahi bozulmadı. Çok harika bir karşılaşma. Charlo ve Castano karşılaşmasından önce Castano ve Teixeira karşılaşmasını izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Tabii ki Al Haymon böyle bir kartı açacaktır. Daha önce de dediğim gibi bu Anthony Joshua ve Tyson Fury karşılaşmasına misilleme olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii Errol Spence Jr. da şayet, şimdi bir de böyle bir durum var. Bir de Errol Spence Jr.'ı ikna etmesi var. Undercard maça çıkacak. Arkadaşlar gelişmeler bu yönde. Sizlerin yorumları nasıl olur? Yorumlarda göreceğiz. Bir sonraki haberimizde görüşmek ümidiyle esen kalın diyorum.